Herkese kocaman merhaba arkadaşlar, ben İlgi. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoyu çekiyor olmam inanın inanılmaz fazla bir enerji gerektiriyor benim için. Çünkü on gündür yaklaşık fuardaydım ve inanılmaz yorucu geçti. Bunun sonrasında ise yaşadığım şeyleri yayın evimden, çeşitli şeylerden bahsetmek isterim sizlere. Ama çok uzun bir video olacağı için bu videoyu ikiye bölmeye çalıştım. İlk videomda aslında TÜYAP Kitap Fuarı'nda biraz da mutfakta olmanın nasıl bir şey olduğundan bahsedeceğim. İndirimlerden bahsedeceğim. Kendi çalıştığım yayın evim hakkında bahsedeceğim. Ve videonun sonunda da sizlere kendi evim, yayın evimden ya da yayın grubumdan aldığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu izlediğiniz video ilk videom olacak. İkinci TÜYAP Kitap Fuarı videomda ise diğer yayın evlerinden aldığım kitaplardan ve onların indirimlerinden bahsedeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bahsetmek istediğim, ben bu fuarda çalışmaya nasıl karar verdim? Yıllardır aktif bir okuyucu olarak TÜYAP Kitap Fuarı'na katılımcı demeyeyim, okuyucu olarak gidiyoruz. Ama bu sene bir şekilde ben katılımcı olarak çalışma şansı yakaladım. Aslında çalıştığım yayın evimden bahsetmek gerekirse Alfa Yayın Grubu olarak geçen bu yayın evi, yayın grubu bir sürü yayın evini içinde içeriyor. İclal Aydın'ın bu kalın Nurbanu kitapları basılan, işte Demet Altınyeleklioğlu'nun bulunduğu ve çeşitli çocuk kitaplarının İpek Um'un içinde bulunduğu birincisi Artemis Yayın Evi. İkincisi e, İskender Pala'nın ve bir nebze biraz daha muhafazakar kitapların bulunduğu Kapı Yayın Evi. E, üçüncüsü Alfa Yayınları. Bunun içinde belki hatırlarsınız D N R'da hep dokuz doksan kampanyasında ya da beş T L mi yanlış da hatırlıyor olabilirim kampanyasında Felsefenin Kısa Tarihi adlı kitap vardı. İşte e, Heidi Lamar'ın Çağın Buluşu adlı kitabının bulunduğu biraz daha e, bilimsel kitapların ve kişisel gelişim, mesela Mümin Sekman gibi e, yazarların bulunduğu yayın evi olan Alfa Yayınları. Ve son olarak da benim standımda bu sene görev aldığım e, Ahmet Ümit'in, Hasan Ali Toptaş'ın, Feyza Hepçilingirler'in, e, Işık Öğütçü, Orhan Kemal kitapları satan, e, Aslı Erdoğan ve Ahmet Altan kitaplarını da satan e, Everest Yayınları standı. Bunların hepsi aynı yayın grubuna ait olduğu için e, aslında daha profesyonel ve daha çeşitli bir yayın grubunda çalışma şansı elde ettim. Bütün bu standlarda çalışacak insanları vesaire e, bulan, denetleyen, işte her ne şeyse hani bunları ayarlayan insan benim liseden arkadaşımdı. Bu vasıtayla fuarda çalışma şansı elde ettim. E, fuar başlamadan siz işe başlıyorsunuz. Eğer katılımcıysanız fuar cumartesi başlasa dahi siz cuma günü işe başlıyorsunuz. Standları yerleştiriyorsunuz. E, bu gerçekten inanılmaz yorucu bir iş. Toplaması bir nebze daha kolay ama standları yerleştirmesi çok daha fazla. Ben hatırlıyorum akşamüstü saat dörde kadar sadece Alfa Yayınları standını yerleştirmiştik.
E, ve Everest'te daha hiç geçmemiştik. O gece diğer üç stand nasıl yerleşti, neler oldu, orada çalışanları çok merak ediyorum. Hepsinin ellerine sağlık. Aynı zamanda fuarda çalışmanın nasıl bir duygu olduğunu, işte o bitiş anını Ayça videosunda o kadar güzel anlatmış ki tam olarak benim e, iç sesim olarak yansıtmış. Fuarda çok çeşitli insan potansiyeli vardı arkadaşlar. İyisi, kötüsü, çirkefi, yani gerçekten inanılmaz farklı kesimden insanlar geliyor. Ama önemli olan birazcık sabırlı olmanız e, ve birazcık da çalışkan olup kitaplar hakkında bir şeyler biliyor olmanız önemliydi. Öncelikle fuarın da birinci gününden bahsedersem, yani geçtiğimiz hafta cumartesi günü e, ilk gittiğimizde e, ben arkadaşım dolayısıyla imzalarda görev aldım. İlk imza sahibi Ahmet Ümit'ti. Pardon, ilk Ayşe Kulin'di, daha sonradan Ahmet Ümit'ti. Böylece orada görev almak şöyle güzel bir şey. E, yazarları aslında tanıyorsunuz. Kişisel olarak da yanlarında duruyorsunuz. İşte sıraya ayarlıyorsunuz. Bu tarz şeyler planlıyorsunuz. E, mesela Ahmet Ümit inanılmaz enerjik bir insandı. beş beş buçuk saat bir imzası sürdü. Artık hocam hani yorulduysanız işte bir şerit çekelim, kapayalım, hani okuyucu daha gelmesin dediğimde hani hayır öyle bir şey olamaz. Okuyucu istiyorsa gelsin, istedikleri kadar imza veririm dedi. Ve beş buçuk saat içerisinde de her gelen insana, her okura sarılalım mı, işte hayat nasıl gidiyor, her şey güzel değil mi e, gibi cümleler kurabilecek kadar enerjik bir insan. Tabii ki bu belki de kitapların inanılmaz tutulmasıyla alakalı. Çünkü bildiğiniz peynir ekmek gibi kitabın gittiği oldu imzalarda. Onun dışında da gerçekten Ahmet Ümit çok satan ve standtaki arkadaşlarıma hep aynı şeyi söyledim. Herkes bu kadar Ahmet Ümit okuyorken nasıl herkes bu kadar Ahmet Ümit satın alabiliyor diye. Bana herkesin bir böyle soru işareti olarak kaldı. Onun dışında Ayşe Kulin'in son kitabı çıktı, belki biliyorsunuzdur. Kanadı Kırık Kuşlar. Ee, o da fuar boyunca gerçekten çok satan kitaplardandı. Aynı zamanda Hasan Ali Toptaş'ın e, yayın evimize yeni geçmesinden dolayı kapak fotoğrafları Nuri Bilge Ceylan'a ait ve son çıkan kitabı Kuşlar Yasına Gider. Gerçekten güzel bir kitaptı. Ee, ben birazcık başladım kitaba. Birazcık duygusal gidiyordu. Yaklaşık elli küsürüncü sayfadayım ama ondan sonra bir İclal Aydın kitabı alarak araya onu soktum. Nedenini bilmiyorum çünkü inanılmaz yoruluyorduk fuar boyunca. Sabah e, dokuz çeyrekte oraya gidiyorsunuz çünkü okuyuculara saat onda açılıyor ama siz dokuz çeyrekte gidip işte e, standınızda duruyorsunuz, orayı düzenliyorsunuz vesaire, bu tarz şeyleri yapıyorsunuz. Ama benim ya da bizim çalıştığımız yerin en büyük avantajlarından biri de çift katlı bir standımızın olmasıydı. E, çünkü çoğu yayın evi tek katlı stand yapıyor. Yediğiniz içtiğiniz hep ortada. E, çift katlı olması bizim için çok mantıklı ama okuyucunun bilmediği şöyle bir şey var. O üst katlarda hep sigara içiliyor. Evet. Yani özellikle yazarlar geldiğinde işte çay, kahve ve sigara yapılıyor. O yüzden aslında fuar ortamı e, bir nebze daha havasız oluyor.
Onun dışında gene her zaman bundan önceki videomda tepki çeken ama kesinlikle gelen herkesin bana hak vereceği bir şey söylemek istiyorum. Küçük çocukların fuara getirilmesi. Geldiklerinde inanılmaz derecede ön, ön sıradaki kitapları sürekli mıncıklıyorlar. Aldıkları hiçbir şey yok. Ve bu çalışana zarar, yayın evine zarar ve eminim onun öğretmenlerine de zarar. Çocukları böyle kapşonlarından tutup gezdiriyorlar böyle ip gibi. Çok komik bir görüntü oluyor bence. Onun dışında e, fuar gerçekten bu sene çok kalabalıktı. İlk hafta belki hafta sonu ben imzalarda görev aldığım için çok bir şey anlamadım. He, şunu da unutmadan söyleyeyim. O kadar çok şey var ki aslında anlatacağım. Her şey birbirine giriyor olabilir. O yüzden bir konudan bir konuya atlıyor olabilirim. E, lütfen beni affedin. E, Ayşe Kulin de e, iki saatin sonunda gerçekten yorulduğunu, çünkü yaşına nazaran gerçekten yorulabilecek bir bayan e, ve sırayı kapattığını söyledi. O yüzden e, Ahmet Ümit'le ikisini tabii ki karşılaştırılamaz ama Ayşe Kulin gerçekten çok yoruldu. Bir de okuyucular maalesef hiç anlayışlı değiller. E, şöyle bir şey oluyor. Mesela yazar yorulabilir tabii ki. Çünkü gelenler mesela dokuz kitap getiren oldu. Önce kendi fotoğraf çektiren eşiyle ve çocuklarıyla fotoğraf çektiren, sonra Ma ile bir fotoğraf çektirme faslına gelirsek ortalama bir yazarın yanında beş dakika dahi kalan insanlar oldu. Ve sırada yüzlerce, belki Ahmet Ümit'e mesela binlerce insan olduğunu öne sürersek e, bu gerçekten inanılmaz sıkıcı e, ve mesela yazarı düşünsenize sürekli gülmek zorunda. E, çok e, zor bir şey bence yani. Gerçekten orada işin arka tarafında olduğumda karar verdim ki yazarlar kesinlikle yorulabilir. Onun dışında tabii ki o hafta imzalardaydım ve pazar günü de İskender Pala'nın imzası vardı. Fanları beni öldürmezse sadece bir şey söylemek istiyorum. Ahmet Ümit ve Ayşe Kulin'e nazaran belki onun tarzı da olabilir ama İskender Pala mesela fotoğraf çektirmeyi istemeyen bir insan. Sadece imza atılırken fotoğraf çekilmesi konusunda sıradakilere uyardım. Tabii insanlardan birazcık tepki gelmedi değil. Ee, çok fazla kitaplarını okum, okumuyorum açıkçası. Ee, belki çok güzel kitapları da vardır. Yazarlığına hiçbir şey diyemem ama e, bayanlarla tokalaşmaması dikkatimi çeken bazı hususlardan biri. Yani. Ee, onun dışında e, yayın evinden bahsettim. Yayın evimin en güzel sevdiğim özelliklerinden biri de e, normalde yüzde yirmi beş indirim yapmasına rağmen Aslı Erdoğan ve Ahmet Altan'ın basın özgürlüklerini desteklemek amaçlı onlara yüzde kırk indirim yapması onların kitaplarına. Ve aynı zamanda standımızda bulunan herkesin e, Aslı Erdoğan ve Necmiye Alpay için şöyle teslim olmayız e, stickerlarını kullanması. Aynı zamanda Turhan Günay'ın gazetecilik suç değildir stickerlarının yer alması. Bunlar bize dağıtıldı. E, İstediğimiz şekilde üstümüze yapıştırdık. Ee, ve gerçekten aslında bu tarz şeyi basın özgürlüğünü destekleyen bir yayın evi olmamız bence ve orada çalışmamız benim için gayet e, güzel oldu. Beni peki nereden tanıyabilirdiniz? Ondan bahsedeceğim biraz. Ee, şu şekilde TÜYAP'ta çalışıyorsanız sizlere yaka kartı veriliyor. Soyadım her ne kadar yanlış yazılırsa, içindeki papatyam ne kadar çürürse e, şu şekilde bir yaka kartınız oluyor. Bunu boynunuza takıyorsunuz. İnsanlar buradan e, sizi buluyorlar ya da işte artık ne diyeyim. E, fuara girişleri bunlarla sağlıyorsunuz. Aynı zamanda bu sizin bir anahtarınız oluyor. Neden? E, çoğu yayın evi katılımcı, yani şurada yazıyor ama siz göremiyorsunuz. Katılımcılara ekstra indirim yapıyor. Bunlardan ikinci videomda bahsedeceğim. Ee, onun dışında hafta içi çalışıyorsunuz. İşte e, yemek saatleri birazcık sıkıntı olabiliyor. Çünkü e, herkesin yemek yeme şansı olması için çok pratik yemek yememiz gerekiyor. E, hani o gezmek, işte tozmak, o diğer yayın evlerinde bulunmak maalesef ki mümkün olamıyor. E, ben ilk hafta sonu Sel yayınlarından kitap ayırttırmıştım. İkinci hafta gidip anca onu alabildim. Ve çok sağ olsunlar hiçbir şekilde bozmamışlar ayırttığım kitapları. Tekrar düşünmek zorunda kalmadım. Neyse, bundan ikinci videomda zaten bahsedeceğim. Ee, onun dışında TÜYAP Kitap Fuarı'nda çalışmak böyle bir şey. Ee, yemek ücreti yayın evinden karşılanıyor. Ee, sigara vesaire molası çok fazla olamıyor. Ama eminim ki her yayın evi ya da burası mı böyle e, okuyucuya, çalışanına birazcık cömert davranıyor. Mesela yazarların imzası olduğunda siz gidebiliyorsunuz. E, geldiğim ikinci haftaya geldiğimde ise e, benim için gerçekten inanılmaz derece zevkli bir sohbetten bahsetmek istiyorum size. E, ben tam çalışırken bu arkadaşım bana dedi ki İlgi gelir misin, sana bir sürprizim var dedi. Üst kata bir çıktım. Tek başına Hasan Ali Toptaş orada oturuyor. Hemen içi, çantamı karıştırdım, kitaplarımı aldım, işte kitaplarımı buldum vesaire. Biraz sohbet etme imkanı oldu. Ve ben e, o güne kadar Hasan Ali Toptaş evet soruluyordu ama insanlara birazcık da tanıtmak istiyordum onun kitaplarını. E, ve bana şunu söyledi, benim çok okurum yok dedi. Çok şaşırdım. Hani ona diyemedim ki hocam kıyamet gibi okurunuz var maşallah diyemedim. Az ama kaliteli okurunuz vardır hocam dedim. Ama e, o gün sattığımız özellikle son kitabı Kuşlar Yasına Gider'in haddi hesabı yok. Hatta fuarın son iki üç saatinde e, kitap yoktu zaten. Bitti elimizde ve gelemedi. E, yazar sanırım yanlış hatırlamıyorsam imzaya bir ya da ikide başladı ve saat yediye yirmi vardı. Yazar hala imzadaydı. Bu tarz etkinlikleri çok fazla sevmediğini belirtti bana. yedi sene sonra ilk defa böyle bir imza etkinliğine katıldığını söyledi ve ben aşağıda tabii ki kitap sattığım insanlara bunu belirttim. Yani bu yazarı gerçekten seviyorsanız bir daha kim bilir ne zaman bulacaksınız gibi bir izlenim yarattım insanlar üzerinde. Bu da birazcık merak uyandırarak Hasan Ali Toptaş'ın çok daha fazla satılmasına neden oldu.
Ama benim için Hasan Ali Toptaş'ı özel yapan şey aslında e, bazı kitaplarında soft bir dil kullanıp bazı kitaplarında ise edebiyatın dibine vurması. E, birazcık yanlış bir tabir olmuş olabilir. E, mesela Ölü Zaman Gezginleri kitabı kesinlikle herkesin okuyabileceği bir öykü kitabı değildir. Ya da otobüste, metrobüste okuyabileceğiniz türden bir öykü kitabı değildir. E, çünkü orada bence biraz daha fazla edebiyatı kullanmıştır. Ama Kuşlar Yasına Gider'e başladığımda ise e, çok daha soft ve çok daha yalın giden, duygu yüklü bir roman olduğunu fark ettim. Ve bunu hissettikten sonra fuarda her kime bunu önersem işte diyorlar ki ya hamileyim ağlarım ya da işte yeni doğum yaptım sütüm kesilir. O gün artık karar verdim bu kitabı sadece beylere önereceğim diye. Neyse şaka bir yana gerçekten insanlar alırken e, az buçuk sormaya başladım. Hani çocuğu olanlara hani duygusal bir kitap olduğunu. Aynı zamanda Özgür Bacaksız'ın da bu kitap hakkında işte yazmamış, resmen yaşatmış, beni bile ağlattı dediğinden bahsettim. E, ve gerçekten bu kitabın e, piyasada şu an iyi giden ve kaliteli bir kitap olduğuna inanıyorum. Ondan sonra başka bir imzadan bahsetmem gerekirse e, Feyza Hepçilingirler'in imzası vardı. Nazlı Eray'ın imzası vardı. İnanılmaz tatlı bir kadın. Bugüne kadar Nazlı Eray'ı e, Damla'nın profilinde tanıdım açıkçası. Sosyal medyanın bunlar işte artıları biz okuyucular olarak. E, ve bu kadar tatlı bir kadın olduğunu düşünmüyordum. Aslında standa geldiğinde çok fazla kişi tanımadı Nazlı Eray'ı ama ben resmini daha önceden bütün yazarların kendi hani suretlerine baktığım için çok kolay tanıdım. İşte hoş geldiniz hocam, kitaplarını görmek istedi. Dedim ben sizi yormayayım, hani yukarı alalım ama daha sonra sizden bir imza istiyorum. Hayır dedi, hemen imzalayalım, hemen fotoğraf çekilelim dedi. Ee, çok enerjik, tez canlı bir kadın. O da Ankara'dan geldi. Tıpkı Hasan Ali Toptaş gibi. Ee, yazarlar herhalde bu kadardı. Fuardan başka ne bahsetsem ki, belki unuttuğum bir şey olursa e, daha sonraki videomda söylerim. Heh, şöyle bir şey söyleyeyim. Dünkü fuar çıkışını aslında bitimini Ayça o kadar güzel özetlemiş ki e, ve fuarın son yarım saati resmen pazar gibi oluyor. İşte on beş liralık kitap on liraya gidiyor. Çünkü kasalar kapanacak. Bir daha hani nakit akışı ya da kredi kartı akışı sağlanamayacağı için e, çok değişik oluyor. Hatta bu süre zarfında bir tane dışarıda kitap kalmıştı. Zeynep geldi o arada ve ben Zeynep'e kitabı tamam al git dedi herkes, hani kasadakiler falan al da git, hani yeter ki hani kasaya bir giriş çıkış yapmayalım diye. Böyle de komik bir şeydi. İlk defa bir fuarda çalışma şansı yakaladım. Daha doğrusu kitap fuarında çalışma şansı yakaladım. E, fuar anonsu yapıldıktan sonra konfetiler, işte bazı standlarda şampanyalar, inanılmaz derecede bir alkış, bir kıyamet. İşte mesela e, bizim standdaki e, bir abimizin yirmi beşinci yılıymış fuarda. Daha işte Taksim'deydi TÜYAP falan dedi.
Yani onlar için çok daha duygu yüklü olması gerekiyor tabii. Ama benim de ilk senemdi. Gayet güzel geçti. Çok iyi bir ekiptik. Kendimizi e, hiç yıpratmadık, hiç yormadık. E, seneye ya da işte daha sonraki kitap fuarlarında çalışmak isteyenlere tavsiyem birazcık daha kitaplarla ilgili olmalı, kitapları bilmeleri. Çünkü ben bizim standta çoğu kitabı biliyordum. E, ve şöyle bir şey vardı. Hani bana soruyorlardı mesela Aslı Erdoğan'ın hangi kitabını önerirsin? İşte Feyza Hepçi'nin hangi kitabını önerirsin? İşte Ahmet Ümit'in şu kitabı nasıldır, şu şu nasıldır diye. Hepsine az buçuk bir açıklama yapmanız gerekiyor. Bunun için de bu da okuyucuyu aslında memnun ediyor. Geldim en önemli şeye, indirim oranına. Maalesef yüzde yirmi beş ile Everest Yayınları orta derecede bir indirim vardı. Aslında düşük dahi sayılabilir ama daha düşüğünü gördüm. Mesela Metis Yayınları yüzde yirmi indirim yapıyordu ve biz çalışan katılımcılara da hiç indirim yapmıyordu. Bu yüzden Metis'i buradan hmm, kınıyorum vallahi. Ama bizde de çoğu kitap indirimli değildi. Ama birazcık da inisiyatif demeyeyim de ben gelen insanları çok da fazla kırmamaya çalıştım. üç beş kitap alındığında işte bir lira iki lira belki ucundan bir nebze indirim yapmaya ekstradan e, çalıştım. Ama bunları yapmayanlara da kızmayın. Çünkü çoğu yayın evi barkod okuttuğu için e, sistemlerindeki ücreti almak zorundalar. Biz e, iyi bir ekiptik dediğim gibi. Birbirimizi hiç kırmadık, hiç üzmedik. Enerjimiz her zaman yukarıdaydı ve son anons yapılana kadar da inanılmaz enerjik gittik. En son bunları toplamak, e, yazar yazar ayırıyorsunuz kitapları ve daha sonradan koliliyorsunuz. E, bu süre zarfında tabii ki e, ben biraz daha iyi diye nitelendirmeyeyim ama fa- yani standtakilere nazaran biraz daha fazla e, okuyan bir insan olduğum için biraz fazla hediye kitap aldım. E, azıcık diyelim, şu kadar. Yani yani e, tabii ki her yayın evi bence bunu yapıyordur. İmzada özellikle istediğiniz bir kitabı imzalatabiliyorsunuz. Giderken hani üç dört tane kitap alabiliyorsunuz. Hani e, bunlar da zaten göz hakkı ya da e, oradaki çalışanın ekstra primi diye nitelendirilebilir. Şimdi isterseniz size fuardan aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Sadece Everest Yayınlarından aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Daha doğrusu birazcık Alfa yayın grubu olabilir. İçlerinde bir iki tane Alfa ve Artemis var. Onları da söylerim. İlk kitabım aslında ilk serisinin bizim evde olduğu ama annemin okumadığı kitaplara geleyim. Ayşe Kulin'in Umut, Hayat, Hüzün serisi. Bunun ilk kitabı da Veda aslında. Bu bizde varmış ama diğer üçü olmadığı için bunları da aldım. Bu kitaba tamamen aşık oldum. Ee, Hasan Ali Toptaş'ın Ben Bir Gürgen Dalıyım. Aslında çocuk kitabı olarak nitelendirilse de e, çocuk kitabı tarzı değil. Yani aslında Küçük Prens gibi de demeyeyim de, yani o tarz bir şey demeyeyim. Şöyle ciltli kitabını aldım. Ben Bir Gürgen Dalıyım kitabı.
Ee, fuar boyunca bahsetmeyi unuttuğum bir şey var. Işık Öğütçü bizimleydi. Işık Öğütçü'yü tanımayan varsa şöyle diyebilirim. Orhan Kemal'in oğlu kendisi. Ya çok tatlı, inanılmaz enerjik bir insan. Eşiyle beraber genelde standdaydı ve e, Orhan Kemal adına kitaplar imzaladı. Şöyle de Sokaklardan Bir Kız tam bitene yakın Işık Bey'i imzalattım. Aynı zamanda bilmeyeniniz varsa kitapların başında gerçi yazıyor ama Orhan Kemal'in Cihangir'de bir müzesi var. Eğer oraya gitme şansı yakalarsanız Işık Bey'le de sohbet edebilirsiniz. Şöyle ben de kitabımı imzalattım. Orhan Kemal'in oğlundan İlgi Uğuroğlu'na, çalışkan arkadaşıma güzel günler dilerim diye. Ee, videomu da izlerse Işık Hocama çok teşekkür ederim. Yan yana durduk. Çok keyifli, çok güzel bir fuar geçirdik beraber. Bu kitap fuar boyunca sadece iki tane geldi. Birini sattım ve bunu satmamak için elimden geleni yaptım. Çünkü bu kitabı ben bir süredir arıyordum. Damla'da gördüm her zamanki gibi. Ee, Selim ve Cem'e Yolculuklar ve aslında fuar süresince yirminci sayfaya kadar bu kitabı okumuşum. Ama e, sonunda da getiremediğim için, eğer sonunu getirseydim orada bırakacaktım ama getiremediğim için bunu da oradan aldım. Aslında birazcık ekonomik kitaplar alarak hani e, işte otuz liralık bir kitaptan üç tane alacağım ama işte on liralık kitaptan e, işte altı tane almayı tercih eden bir insandım. E, Feyza Hepçilingir'in Eski Bir Balerin. Bunu yerleştirdiğimden beri gözüm vardı. Zaten çok ince bir kitap. E, üst fiyatı on lira diyeyim size. Zaten altı yedi liraya gelen bir kitap. Utanarak söylüyorum ki ben bu kitabı okumamıştım. Khaled Hosseini'nin Bin Muhteşem Güneş. Uçurtma Avcısı'nı okumuştum ama bu kitabını daha okumamıştım. O yüzden fuarda e, bunu da aldım. E, Hasan Ali Toptaş. Şurada bir şey es geçtim galiba. Evet. Hasan Ali Toptaş'ın Yalnızlıklar kitabı. E, bu kitabı aslında Damla için aldım. Damla sanırım bu kitabı okumuş. Ama ve lakin e, ben o an çok böyle bir heyecan, bir panikle artık elime ne geldiyse mi aldım, oradan bana ne verdilerse mi, orasını tam kestiremiyorum ama en azından benden küçük bir hatıra olur. Umarım saklar. Daha sonradan kendim için aldığım e, Hasan Ali Toptaş'ın Harfler ve Notalar deneme kitabı. Şu kitabı fuara başladığım günden itibaren e, annem istedi. Biz ailecek Sinan Akyüz çok okumamamıza rağmen annem Piruze kitabını çok sevdiği için Piruze ve Oğullarını istedi. Fakat bu gördüğünüz üzere Alfa Yayınları standında olduğu için bunu arkadaşımdan istemek zorunda kaldım. O da bana getirdi.
Ee, aslında e, ben öyküye size her zaman dediğim gibi Yalçın Tosun'la başladım. Ama baktığımda aslında standımızda e, çok eski ve güzel öykücülerin olduğunu, e, kaliteli kitaplar basan, kaliteli kitaplar yazan insanların olduğunu gördüm. Mesela bunlardan biri Feyza Hepçilingirler. Savrulmalar adlı öykü kitabını aldım. E, ve gerçekten şu içinden nerede olduğunu tam hatırlamıyorum, bir öykü okudum. Ve gerçekten güzel olduğuna kanaat getirdim. Bana öykü sevdiren yazarları gerçekten çok seviyorum. Çünkü kolay kolay öykü okuyan bir insan değilim. Ve e, Artemis'ten aldığım tek kitabım İclal Aydın, Evlerin Işıkları Bir Bir Yanarken. İclal Aydın'ın kitaplarını nasıl okuduğunuzu hiç bilmiyorum. Ben aynen şöyle okuyorum ve şöyle okuyorum. Yani altını çizerek okuyorum. O yüzden resmen yani böyle bir ders kitabı edasıyla okuyorum İclal Aydın'ın kitaplarını. O yüzden Evlerin Işıkları Bir Bir Yanarken. Şunu itiraf etmem gerekirse aslında Alfa yayınlarına bağlı çalıştım ama Artemis yayınlarından çıkan İclal Aydın kapaklarını çok fazla beğenmiyorum arkadaşlar. Ee, bunu imzalattım. Ahmet Telli'nin Çocuksun Sen kitabı. Daha önce utanarak söylüyorum, hiç Ahmet Telli okumadım. Ama ve lakin e, yazar iki gün boyunca standımıza geldiği için dedim ya İlgi, bir daha belki böyle bir şansın olmaz. Sevgili İlgi Uğuroğlu'na sımsıcak duygularla diye şöyle de yazara kitabı imzalattım. Ee, annemin başladığımdan beri her gün satıyorsun ama bana bir tane getirmiyorsun dediği bir başka kitap. Ayşe Kulin'in son çıkan kitabı Kanadı Kırık Kuşlar. Ee, ve şöyle bir şey var. Ayşe Kulin imzasında iki gün boyunca yer alıp Ayşe Kulin'e kitap imzalatmayan herhalde bir ben varımdır. Daha sonra hiç okumadığım başka bir yazara geçiyorum ama çok duyduğum filmi de varmış. Hatta bu kitabı satarken okudum demedim de filmi de var. Çok güzel kitap falan dedim. Ama gerçekten güzelmiş yani. Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü. Ben Adalet Ağaoğlu'nun üçlemesini de almak istiyordum ama birazcık fazla kaçar o kitaplarda artık almayayım diye onu almadım. O yüzden Fikrimin İnce Gülü'nü yakın bir sürede okuyacağım. Aslında çok da yakın bir sürede okumayabilirim. Tamam. E, bu kitabı sanırım bunu da Damla'nın bloğundan görmüş olabilirim. Müge İplikçi'nin Babamın Ardından kitabı. Bu bir roman kitabı. E, Müge İplikçi'nin diğer kitaplarına da baktım. Aslında yazarla tanışma kitabım olacak. Eğer beğenirsem Müge İplikçi'nin diğer kitaplarından da istetmek istiyorum. Ve e, baştan beri aslında nitelendirdiğim Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider kitabı.
E, bu kitabı yayın evine ilk gittiğimizde toplantıda gördüm. Yani işte burada çalışmak isteyen insanlara bir toplantıya alıyorlar. İşte kitaplara bir göz gezdirsinler, bilsinler diye. Ben de aslında Everest Yayınları'nın çoğu kitabını bildiğim için bir kenarda kuytuda ot-, bunu bulup oturdum ve yirminci sayfaya kadar okudum orada. Ve daha sonradan orada işte çalışana dedim ki ben dedim bu kitabın ırzına geçtim. Yani bu kitabı geri veremem artık. E tamam dediler, o zaman <laughs> senin olsun. Zorla bir hediye olarak şu kitabı aldım. Ama iyi ki başlamışım. Daha sonradan da elli küsürüncü dediğim gibi sayfaya geldim. Ve fuar boyunca bir nebze olsun kafamda bir düşünce tarzı oturttuğum bir yazar, bir kitap oldu. Ve daha çok da sattım bu kitaptan. Ve, ve, ve o tatlı kadının Sis Kelebekleri kitabı. Ee, ya şöyle bakın, resmi aslında var Nazlı Eray'ın burada. O kadar pozitif bir insan ki, yani ben pozitif insanları çok seviyorum. Çok enerjik oluyorlar. Sanırım egosu biraz düşük yani. Ee, mütevazi, çok, yani çok normal insanlar gibi. Yani ve hani hemen dedi, hemen imzalayayım dedi. O kadar tez canlı bir insan. Şöyle ilgiye sonsuz sevgilerle Nazlı Eray. Çok tatlıydı. Ee, sanırım bir Hasan Ali Toptaş'tan imza aldığımda, bir de e, Nazlı Eray'dan imza aldığımda en çok sevindiğim bunlar olabilir sanırım. Ee, son olarak, artık son olsun değil mi? Boyuma geldi kitaplar. <laughs> Feyza Hepçilingirler'in e, İşte Gidiyorum Göç Öyküleri kitabı. Aslında ben Feyza Hepçilingirler'i hiç okumadığımı söylemiştim. Ve orada e, bu yazarlarla iletişimi, iletişim kuran mı desem nasıl bir Gül Hanım var, üst düzeyden bir hanımefendi. Ee, bana göç öykülerini önerdi. O yüzden de ben bana bu kitabı verdi. Dedi ki bunu okuyabilirsin. Çok da güzel kitabı dedi. Ee, o yüzden bunu da okuyacağım. Aslında öyküleri daha çok metrobüste okumayı istiyorum. Çünkü e, artık haftayadan sonra hayatımda biraz daha düzenli bir iş hayatına başlıyorum. Böyle de küçük telaşlarım var. Ondan önce de bu videoyu çekmek istedim aslında. Ee, göç öykülerinde metrobüste okumak istedim. Metrobüste, shuttle'da okumak istedim. Kitaplar listesine alıyorum. Aslında şu an buraya açamadığım ve kütüphanemde duran e, Ahmet Ümit'in Elveda Güzel Vatanım ve Sis ve Gece kitapları da var. Elveda Güzel Vatanım babam için imzalattım. Sis ve Gece'yi kendim için. Bu iki kitaptan da elimde vardı. Ama e, orada o kadar böyle yangın yeri gibi orası. Yani elinize bulduğunuz kitabı hemen imzalatmanız gerekiyor. Sağ olsun orada da imzada görevli arkadaşlar bana bu kitapları verdiler. İşte imzalat gitsin senin olsun dediler. Hani var dedim ama olsun ya falan dediler. Hani gözden çıkmış şeyler bunlar ufak tefek. O yüzden de e, ben de ikinci olanını kuzenime hediye etmeye çalışacağım.
Sis ve Gece de benim adıma imzalı. Okumuştum ama biraz havada kalmıştı sanki. Çok Beyoğlu Rapsodisi kadar sevmemiştim o kitabı ama olsun. İmzalı Ahmet Ümit durabilir diye düşünüyorum. Videomda bahsettiğim kitaplar bu kadar. Sanırım yirmi sekiz <laughs> dakika oldu. Video çok uzun oldu ama ne olacak hiç bilmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer e, beğenmediyseniz lütfen beğenmeye tıklamayın ya. İzlemeyin ama tıklamayın da. Benim moralim bozuluyor onları görünce. Her neyse, videomu beğendiyseniz aşağılarda bir yerlerde e, beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü bir sonraki videomda bu videonun bir nevi devam niteliğinde olacak ve e, bununla beraber aslında bir sonraki videomdan bildirim almanız çok daha kolaylaşacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bugün vaktim olursa çekeceğim. Hepinize hepinize kucak dolusu sevgiler. Bana gelen, benimle tanışan Damla'ya, Zeynep'e, Ayça'ya ve adını hatırlamadığım bir sürü insana teşekkür ederim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok güler yüzlü çalış- çalışmaya çalıştım. E, sürçülisan ettiysem de affola. Çalışma arkadaşlarıma ve aslında bu kadar profesyonel davrandığı için Everest Yayınları'na çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir fuarda umarım tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.